Kanalıma hoş geldiniz. Bugün saklambaç oynuyoruz. Beklemede kalın, unutmayın. Beklemede kalın.
Ve ben de saklambaç çekeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar tam konuşamadı. Atilla bugün saklambaç oynayacağız değil mi?
Evet.
O zaman Atilla sayıyor. Direkt biz saçma saçma yapmıyoruz. Direkt atıyoruz. Hadi Atilla say o zaman.
Tamam şey yap.
Arkadaşlar bir de küçücük bir salonda oynayacağız saklambaçı. Bakın. Şöyle bir salon. Şöyle. Gördüğünüz gibi çocuk da sayıyor orada. O zaman ben saklanayım Atilla değil mi?
Evet.
Arkadaşlar nasıl diyorsunuz? Hadi o zaman oraya gidelim. Olmadı Atilla.
Tamam. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu abi? Ya abi oldu mu? Abi gel dedi. Al dedi. Buldum içeri. Gel bir bakalım.
Baktın ama.
<laughs> Tamam ama.
Atilla bekle, benim buradan çıkmam lazım.
Çık, çık hadi.
Dur Atilla çıkamıyor.
<laughs> Tamam ama.
Evet arkadaşlar. Bak. Kameraya şey oldu. Bak kameraya, kamera kırılmasın. Kamera lan yapma. Atilla yapma. Atilla yapma lan.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Ben sayıyorum. Hadi ben sayayım o zaman.
Tamam. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Olmadı da.
bir, iki, üç, dört, beş.
Daha olmadı.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Abi daha olmadı. Olmadı da. Olmadı.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Oldu.
Olmuş. Nerede acaba? Nerede acaba bu ya?
Ya abi yılan baktın ya. Ben saklanmıştım. Yılan bakıyorsun ya. Yılan buluyor bakıyor.
Ben ne yapayım ya?
Yılan bakıyorsun ya. Ben yılan bak yılan bakıyorum.
Ebe.
Yılan bakıyorsun ya. Uf ya.
Ebeledim.
Yılan yapıyor. Ben bir, bir, bir başka yere saklanmıştım.
Ebeledim hadi çık.
Çıkıyor.
Say hadi.
Hı?
Say.
Tamam. Bu ne mi?
Evet.
altı, yedi, dokuz, on, saklan, bir, bir, kadar.
E bakıyorsun Atilla sen.
Tamam bakayım.
Atilla bakıyorsun ama sen ya.
Tamam bu bir daha bak.
Of.
Tamam bir daha bakmayacağım. Hadi çaklan.
Bakma bak.
Tamam.
Senin gözlerin açık.
Çaklan. Ya çaklandı da gerek Tamam.
Gözlerini kapat ama. Senin gözlerin açık. Ya da neyse ya, bu koltuğun oraya saklanmayayım ben.
Oldu mu?
Çıkayım ben buradan.
Oldu mu? Nerede ya bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Şey bak. Seni gördüm. Gördüm abi seni.
Hadi tamam be.
Çok iyice.
Çıkamıyorum da.
Çok iyi, çok iyi.
Atilla oğlum çıkamıyorum ben.
Ay, <laughs> çıkamıyorum ki.
Tut beni tut. Tut elimden.
Tamam tutacağım. Bekle abicim. Ver elini.
Tamam tamam tutma.
Ver elini tamam mı?
Şimdi mi tuttan? Tutacağım tut ya. Abi dur Atilla. Lan. Ha. Lan yavaş ya.
Düşmemişler bak. Gidiyorum. Uy, üç düşmedik ki.
Hadi o zaman ben sayıyorum. Ben saydıktan sonra ben sayıyorum. Evet sayıyorum. Hadi.
Olmadı da.
Hadi söyle.
Olmadı da.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Olmadı. Yere çaklanın. Ah bir olmadı ya. Çay yere çayla bakıyor.
Ay, oldu mu?
Olmadı.
Oldu mu?
Olmadı.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Evet oldu. Yok of abi ya, canım oldu beni ya. Canım ben bir yere saklanmıştım, canım oldu. Sen annemi söyleyeceğim.
Burada.